Muhterem milletvekilleri, eğitim sistemimizle ilgili Türkiye genelinde çok büyük sıkıntılar vardır. Ülkemiz genelindeki sıkıntılarla ilgili partimizin görüşleri, diğer partilerin görüşleri milletvekili arkadaşlarımızca yeterince ifade edildiği için ben Muğla'da yaşanan bazı problemlere dikkatinizi çekmek istiyorum. İlimizde ciddi bir taşımalı eğitim sorunu vardır. 30 kilometreden uzak yerleşimlerdeki, özellikle dağ köylerindeki öğrenciler servis hizmetinden yararlanamamakta, ulaşım, beslenme ve içme suyu gibi temel ihtiyaçları ailelerinin kısıtlı imkanlarıyla karşılanmaktadır. Bu durum birçok öğrencinin örgün eğitimi terk etmesine yol açmış durumdadır. Muğla yoğun bir şekilde göç alan bir il olduğu için okul ve derslik planlamasında yetersizlikler vardır Sayın Bakan. Bu sebeple birçok okulda derslik eksikliği nedeniyle sınıflar birleştirilmekte, meslek lisesi öğrencileri güvencesiz koşullarda çalışmaktadır. Bunun yanında Muğla yüksek deprem riski altındadır ve pek çok okul binası henüz güçlendirilmemiştir. Burada Sayın Bakan'a sormak isteriz. 2026 sonuna kadar ildeki tüm okulların dayanıklılığının %100'e çıkarılması için somut bir plan ve bütçe mevcut mudur? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullar yıllardır yetersiz temizlik hizmetleri, hijyen sorunu ve temiz su ihtiyacı gibi problemlerle anılmaktadır. Okullardaki temizlik hizmetleri sorunu niçin yıllardır çözülememiştir ve bakanlığınız bundan sonrası için herhangi bir adım atacak mıdır? Muğla bunun en güzel örneklerinden biridir. Öğretmenlerimizin de ciddi sıkıntıları vardır ve bunların başında da çektikleri geçim sıkıntısı gelmektedir. Çünkü öğretmen maaşları yoksulluk sınırındadır. Muğla gibi yaşam maliyetinin yüksek olduğu illerde görev yapan öğretmenlerin geçim sıkıntısı çok daha büyüktür. Artık ertelenemez bir şart haline gelen öğretmenlerimizin alım gücünün yükseltilmesi için bakanlığınız hangi adımları atacaktır? Ayrıca hala 100 binden fazla öğretmen ücretli öğretmenlik yapmaktadır ve atama sayıları oldukça yetersizdir. Norm fazlası ve zorunlu yer değiştirme sorunu, tayin ve nakillerde güçlük, ailelerin farklı yerlerde çalışarak ayrı düşmesi gibi sorunlar halen devam etmektedir.
Mülakatlardaki torpil iddiaları sürekli olarak gündemdedir ve gün geçtikçe de artmaktadır. Sayın Bakan'a sormak isteriz. Bu sorunların çözümü için bugüne kadar hangi adımlar atılmıştır? Bu sorunların çözümü için planınız var mıdır? Son olarak Muğla için özel bir beklentimizi ifade etmek istiyorum. Çok fazla göç alan Ortaca'mızın yine çok fazla göç alan Yerbelen mahallesinde anaokulu ve ilkokul yoktur. Bu nedenle Yerbelen mahallemizin okul ihtiyacını karşılamak için bakanlığınızın bir an önce harekete geçmesini talep ediyoruz.